Büyük oyunun başlayacağı yere geldik Sarp. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sen şimdi git. Aradığım zaman gelip beni alırsın.
Tamam.
Abi inanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum, billahi inanamıyorum. Ya bu yüzük şimdi bizim Duygu'yla söz yüzüğümüz mü?
Evet pilot, inanabilirsin. Sizin söz yüzüğünüz ve umarım bir ömür boyu parmağınızda kalır.
Eyvallah.
Umarım bu kurdeleyle takmazsın bir ömür.
Takarım lan, ne var? Hem o kurdale değil, kurdele. Vallahi çok teşekkür ederim hoca. Sen olmasan İlhan Bey'in güvenini kazanamazdım.
Ben sadece doğru yolu bulmana yardımcı oldum pilot. O yolda devam etmek senin kararındı.
Çok sağ ol hoca. Abilik yaptın, hakkını ödeyemem.
Estağfurullah. Hadi ben gidiyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi gidelim biz de.
Kim lan bu şimdi akşam akşam? Alo. Ha?
Selam pilot.
Ulan sen. Sen nasıl çıktın lan içeriden? Ha? Seni nasıl serbest bıraktılar lan?
Baban Erniko'nun katilinin kim olduğunu öğrenmek istiyorsan attığım konuma gel.
Ne oldu pilot?
Yok bir şey.
Kimdi arayan?
Benim gitmem lazım.
Ya pilot. Ya ne oluyor kardeşim? Bir şey söylesene.
Ya tamam Vedat, uzatma.
Ne işler çeviriyorsun pilot?
Uygar.
Hoş geldin pilot.
Oğlum bak, lafı uzatmayacağım. Ne biliyorsun lan babamla ilgili? Bak eğer bana yalan söylersen sana yemin ediyorum Allah'ıma kitabıma seni buraya gömerim. Gebertirim lan seni. Konuş.
Yalan değil. Her şeyi öğrendim. Hatta babanın neden öldürdüklerini bile öğrendim pilot. İstersen önce sana nedenini anlatayım.
Lan bak hala neden diyor ya. Oğlum nedenini falan geçtim lan, bana isim ver. Benim babamın katili kim? Adını ver bana, adını!
Peki. Madem öyle istiyorsun. Babanın katili Ali. Ali Hüroğlu.
Efendim Yakup.
İstediğin araştırmayı yaptım. Kurt Bey'in sana verdiği isimler doğru. Onda bir sıkıntı yok. Ama Kurt Bey'den şüphelerinde haklı olabilirsin.
Ama ne?
Çünkü biri Erniko ile ilgili her şeyi sildirmiş.
Ya ben anlamıyorum, o Uygar pisliğinin masum olduğuna nasıl inanırsınız ya, nasıl?
Sen nasıl inanıyorsun Ali'ye ha? Hem de körü körüne inanıyorsun. Nereye? Sevda!
Tamam, hemen geliyorum.
Ali! Ali!
Baba.